Dur dur. Kumanda nerede?
Kapat şunu, kapat.
Kumanda.
Kapat. Ay. Yüksel.
Zeynep kumanda değişmiyor.
Baksana.
Ya gel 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 gel.
Ay Yüksel.
Ne oldu ya? Ne gördün sen?
Kapat kapat.
Ne gördün?
Ben Yağmur'un odasına girmiştim. Yüksel, bana da bir bardak su getirir misin?
Getiriyorum.
Sağ ol. Bu ne Yüksel?
<gasps> Tamam.
Yüksel değişti bu ne ya?
Dur dur dur.
Ay, ay dur. Kapat şunu, kapat.
Kumanda nerede? Kumanda.
Kapat.
Dur.
Ay, ay Yüksel.
Zeynep değişmiyor. Kumanda değişmiyor.
Ay, bakamıyorum Yüksel.
Zeynep kumanda değişmiyor.
Bakamıyorum. Ver bakayım ya. Ay, ay, ver.
Dur alttan kapatayım. Alttan kapatayım. Dur.
Kapat. Ay Yüksel bakamıyorum ya. Değiştirdim, kapattı mı?
Dur.
Değiştirdim, kapattı mı Yüksel?
Olmuyor Zeynep, olmuyor.
Ya nasıl olmuyor ya?
Olmuyor. Baksana olmuyor. Dur dur dur.
Ya bas şuna ya. Şu pilim bitti. Sen bittin ya.
Dur fişi çekeyim. Dur dur fişi.
Çek çek. Al ne olur çek hemen çek, bakmak istemiyorum.
Tamam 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 sakin ol.
Ay.
Ne oldu birden ya, anlamadım ben şimdi.
Ya Yüksel bir şey söyleyeceğim. O ağaçta bir şey mi asılıydı? Sanki bebek asılıydı ya.
Ya boş ver sen onu, su iç sen, al su iç.
Ay Yüksel.
Al su iç. Çok korktun sen, su iç.
Suratında bir şeyler vardı onun.
İç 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 iç.
Yüksel o ses ne ya?
Ben de anlamadım Zeynep. Dışarıdan mı geldi acaba?
Ay yok ne dışarısı, yukarıdan geliyor Yüksel.
Emin misin Zeynep?
Ay dur Yüksel ya, yukarıdan geliyor.
Dur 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 dur.
Ay, yukarıdan geliyor sesler ya.
Dur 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 dur. Sopayı aldım hadi.
Ay.
Çıkalım yukarı.
Gel. Çok dikkatli olmamız lazım.
Birisi girmiş ama kim girdiğini bilmiyorum Zeynep.
Ay Yüksel çok korkuyorum ya.
Ne yapıyor bu sesler de ne ya? Anlayamadım ben şimdi.
Ay. Aşkım biraz bence dikkatli olmalıyız ve sessiz olmalıyız.
Merak etme, merak etme.
Ay. Acaba hangi odadan geliyor bu ses ya?
Yukarıdan geliyor Zeynep, yukarıdan geliyor.
Ay. Yukarı bakmayalım bu odalara.
Yok yok merak etme. Zeynep, Zeynep. Zeynep nerede ya? Aşağı indi kesin. Kesin sesler buradan geliyor. Ah, o da ne ya? Dışarıdan geliyor, cam açık kalmış ya. Of nasıl korktum. Zeynep. Zeynep. Zeynep cam açık kalmış.
Yüksel!
Zeynep. Ne oldu?
Yüksel!
Ne oldu?
Aşağıda ne yapıyorsun? Kaç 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 kaç.
No face mi var?
Ya konuşma.
Kork.
Gel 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 gel.
Ay Yüksel.
Ne oldu ya? Ne gördün sen?
Kapat kapat.
Ne gördün?
Ben Yağmur'un odasına girmiştim. Tam bakıyordum sesler nereden geldi diye.
Tamam.
Tam çıkarken bizim yatak odasından No Face çıktı.
No face mi çıktı?
No Face çıktı. Elinde de bizim mücevher kutusu var, altınların oldu. O vardı, aşağı doğru iniyordu.
Ne diyorsun sen ya?
Evet.
Altınların olduğu kutuyu da mı aldı ya?
Altınları aldı gidiyor Yüksel, gidiyor.
Dur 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 dur.
Yakalamamız lazım.
Hemen yakalamamız lazım. Sessiz ol, yakalayacağım ben onu.
Tamam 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 tamam. Gel gel, dikkatli olmamız lazım.
Hayır. Şşş.
Gitmeden yakalamamız lazım Yüksel.
O ses neydi? Zeynep, sesi duydun mu?
Duydum duydum. <gasps> Gel gel gel.
Nerede gördün Zeynep?
Yüksel buradan böyle gidiyordu işte ya.
Gel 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 gel.
Yüksel dikkatli ol ya.
Tamam, merak etme, merak etme.
Sopayı sakın bırakma.
Ha, dur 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 bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kapı açık. Arka kapı açılmış.
Orada mı acaba? He?
Gel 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 gel. O da ne? Zeynep.
Ne oldu?
Zeynep, arabası var, arabaya biniyor.
Ay, gitti altınlar Yüksel. Yakalamamız lazım. Arabaya binelim biz de.
Ne yapalım?
Biz de mi peşinden gitsek arabayla ya?
Tamam, o da olur, dur dur.